Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Goat Simulator Payday oynuyoruz. Bu da <coughs> e, Goat Simulator'ın bir tane modu. Ne diyor? Maske takmak. Oha, dur lan. Oğlum ne oluyor lan oyuna? Çok fena bug'a girdim az önce. Eğer bunun kamera kaydı olmasaydı yani hiç kimse e, bana inanmazdı da bu ne lan? Pitbull maske. Ne maske? Domuz maskesi mi? Geri. Şaka net. Kim şaka oğlum? Meyleme lan sen. Bu da görevlerin olduğu bir tane oyun modu. Aynı Goat Simulator Mo gibi. Hoppa. İşte abi, Allah lan. Bir şey çıktı lan. Orada. Ya bir yürü gitsin de lan. Polis malissin. Aha dur, başka araba geçiyor. Ya bir yürü git ya sen. Dayak manyağı oldu adam. Hala beni tutuklamaya çalışıyor. Bak orada araba var. O arabayı çalabiliyor muyum ben? Hayır. O benim lan. Ama neyse. Ben de boş arabalara binerim. Allah, bu ne lan? Allah. Dur lan, geri git, geri git. Lan oğlum ne yapıyorsun? Polissin. Polis gördün mü? Bana ne yaptı? Arabamı patlatacaktı. Gel lan buraya. Senin yüzünden cem tehlikeye attın lan seni var ya ben. Küs. Böyle yararım seni lan. Adam kurtuldu, ben orada sıkıştım lan. Allah sizin. Ya bu ne? Neyse. Ben bunu alırım. Böyle düzeltirim ya. Of of of. Adamları izliyoruz bu şeylerle. Oo. Tam drift atmalık gibi. Hoppa. Arabaları çarptırırım ha. Oha. Ne yapıyor lan bu bana? Hop. <coughs> Kağıt böyle em, bak. Şey olmasa, eğer kayıtı olmasa hiç kimse inanmazdı bu hareketleri.
Kızlar vallahi perfect. Üstümde beyaz gömlek, sarışınlar. Beni ister perfect lan. Oğlum lol lan. Hayvan oğlum hayvan. Sana birlikte şu an ilerliyoruz. Oba opa opa. Adamları ezeceğim lan. Ne yapıyorsun lan? Of. Driftlere bak koçum. Sonra böyle mi gezeceğim lan ben? Görevler yok mu? Oy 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 nasıl? Lan! Kim beni ittirdi lan oradan? O benim tek araba. Uhu. İnşallah burada benzin benzin yoktur. Yoksa yani ben o Abi geçsene direkt. Vallahi sana. Oho! Adamı nasıl baga soktum gördünüz mü? Adam çok fena baga soktum lan. Oğlum bak. Çöp çöp kutusu vardı. Ben çöp kutusunun üzerinden geçtim. Adamın arabasına atladım. Araba bir an böyle yere yapıştı. Ondan sonra bir sıçradı. Böyle oldu lan. Nasıl başardı onu? Lan hayvan oğlu. Lan hala gitmeye çalışıyor. Arabanın ağlatmış annesinin, hala daha geziyor. Gel lan buraya kargocu. Hayır, kargoyu götüremezsin sen. Hayır. Patlatırım lan arabanı. Neyse. Şşt, Allah sana. Of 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 of. Şu an şey gibi oldu da neyse söylemeyeyim. Anladılar yani. Şu an neye benzediğim. Baş ismi Z. Evet, anladılar şu an. Of. Ayda, ayda. Abicim ne duruyorsunuz ya? Geçin yolunuza. Allah Allah, döverim lan sizi. Ama bak kafam dışarıda diye beni beni bak keçi diye sanmayın. Sizleri var ya bak bak gördünüz mü? Böyle patlatırım lan sizi. Böyle patlatırım işte. Hop. Geri geri. Ben bir iş görüşmesindeydim. İş görüşmesini yapacağım şimdi. Çıkın lan, ilk defa iş görüşmesi yapacağım oğlum. Abi. Lan bu benim iş görüşmesindeki araba alacağım lan.
Hop. Hoppa. Dur lan. Bunun arkasına geçiyor muyduk biz? <coughs> Allah'ım ekber. Dur oğlum. Bana bir tane görev verdiler. <clears throat> İşte buraları araştır diye. Şimdi araştıracağız. Hmm. Lan. Abisi bana ne vereceksin? Geç hemen yanındaki arabaya. Geçtim abi. Ya dikkatli de sür. Dedim de lan tabelayı söktün hayvan. Ne hayvan diyorsun ya? Ama sen hayvansın, doğru değil mi? <coughs> Şimdi öyle deme yalnız. Çok alındım he. Oh. Ay ne oluyor be burada? Sana mı soracağız lan? Of of of. Bakın nereleri araştıracağım. Abisi bir çekil ya. Üzerine üzerime atlıyor adam ya. Hoppa. Evet. Hoppa. <laughs> O neydi lan? Oo, oo, oo. Kaos, kaos oldu da. Polisin hiç umurunda değil herhalde. Polis baga, baga girdi. Abo, tarihçi agalar anladı. Enes Batur kaza. Kızlar vallahi. Oo, ne oluyor lan? Oğlum. Ya bu oyun çok bug'lı ya. Niye ben bu videoyu çekiyorum? O kadar bug'lı ki bu oyun. Ama bazen bug'ları eğlenceli olabiliyor he. Mesela şuradan uçuyorum. Az önce yani uçtum. Arkama patlamış araba girdi ya. Tövbe yarabbim. <coughs> Öyle bir öksürüğüm geldi ki. Allah Allah. Ne oluyor lan burada? O bug'ları gördünüz mü? Rezalet. Lan ne oluyor oğlum? İki saattir bir şey çiğniyor. Heh, geldik. Abisi bunu getireyim mi? Getir getir. Tamam. Dön, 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 dön. Tamam.
Abi ne şey yapıyorsun ya? Abi çıkayım ben buradan. Şöyle. Aa, bacağım burkuldu. Lan getirsene hadi. Korkak alıştırma eline. Abi getiriyorum. E, öyle getirilir mi lan? Olduğu kadar abi. <coughs> Bu ne lan? Aa. O daha düz yolda yürüyemiyor. Niye öyle şey yapıyor? Düz mü yol burası? Allah. Ama run away. Aa. Benim ilk arabam nerede? Benim ilk arabam vardı. Yeşil. Cyber. Ne yapıyorsun lan seni? Ne yapıyorsun lan? Sen ehliyeti kasaptan mı aldın lan? Herkesin canını şu an tehlike altında. Bak. Aa. Aa. Dur lan, hatırladığıma göre benim lan zaman dolmuş. Tekrar oynayayım mı? Yok ya da. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna <coughs> gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.